Merhabalar çocuklar. Bugünkü videomuzda K sesini öğreneceğiz. K sesinin hangi resimlerde olduğuna bakalım. Kayık, kayık derken hem başında hem sonunda K sesini duyabiliyoruz. Ayak, ayak derken var. Üzümde yok. Çiçek derken var. Sandalyede yok. Karpuz derken var. Daha sonra boyama çalışmamızı yapıyoruz. Burada K sesinin yazılış yönleri var. Aşağıya doğru iniyoruz. Buradan bu şekilde ve bu şekilde yapıyoruz. Yine küçük K sesi de büyük K sesinin aynısı, yani benziyor. Küçük K sesini de bu şekilde yazıyoruz. Yani yazma çalışması yaparken üç nokta koyabiliriz buraya. K sesimizi deftere beş satır büyük K, beş satır küçük K şeklinde yazabiliriz. Küçük K sesini yazarken şu kareleri çizgiyi çektikten sonra şu kısma, şuraya ve şuraya nokta koyup çocuğumuzu bu şekilde alıştırabiliriz. K sesini yazma çalışması bu şekilde. Artık seslerimiz arttığı için hecelere çabuk geçiyoruz. Şimdi K sesiyle E sesini arkadaş yapalım. Ek, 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 ek. Daha sonra defterimize üç satır ya da beş satır küçük ek, daha sonra büyük ek yazabiliriz. Sadece küçük ek de yazabiliriz. Fark etmez. Daha sonra K sesi başta, E sesi sonda. K, K. Burada çocukları alıştırırken ağız e, hareketlerini yapmalarını söyleyebiliriz. Mesela E'de ağzımız daha düz olur, A'da daha yuvarlak olur. E, hani bu sesi çıkartmalarını kolaylaştırır ağız hareketleriyle gösterirsek. K, K. Yine defterimize beş satır küçük K e, yazabiliriz. E, daha sonraki hecemiz, e, bu sefer sesli harfimiz A. A ve K sesini birleştireceğiz. Ak, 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 ak. E, gördüğünüz gibi burada iki, üç satır e, küçük ak, üç satır da büyük ak yazmışım ben. E, bunu sadece küçük ak olarak da yazabiliriz. Fark etmez. Çocuklar çünkü A sesini bildikleri için hani heceyi kavradıklarında zaten ak diye okuyacaklardır. E, diğer hecemiz ise K sesimiz başta, A sesimiz sonda. K, K. Ağzımızı yuvarlak hale getirirsek A sesini hazırlamış oluruz ve e, K sesiyle birleştirirken daha kolay çıkartırız. K, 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 K. Yine defterimize beş satır küçük K sesini, e, K sesini yazabiliriz.
Evet, artık e, A, E, L, A, K e, dört tane ses öğrendik ve bayağı bir hecemiz oluştu. Artık yeni kelimeler üretebiliriz. E, bu şekilde hece kartları oluşturarak e, kelimeler üretebiliriz. Mesela e, K, L, K, L gibi e, çocuğumuzla beraber farklı kelimeler türetme oynayabiliriz. E, hani K, K diye akılda tutmak daha zor olur ama mesela kaleyi gördüğünde okuyabilir ama K'yı gördüğünde zorlanabilir. Çünkü e, kale zihninde bir imge oluşturacaktır. Yani onun hatırlamasını kolaylaştıracaktır ama K sesi biraz daha soyut kaldığı için hatırlamakta zorlanacaktır. E, üçlü sesleri nasıl birleştireceğiz? Üçlü seslere geçiyoruz artık. E, K'yi biraz önce öğrendik. E, peki K'yi K sesiyle nasıl birleştireceğiz? Çocuğumuza diyeceğiz, eğer üçlü sesleri okumakta sıkıntı yaşıyorsa önce K sesini okutacağız. Sonra K sesini çıkartacağız. K, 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 kek, kek. E, bu şekilde bu alıştırmaları yaptıkça çocuğumuz zaten üçlü sesleri kendisi tutturacaktır zamanla. E, tabii ki sürekli kek, kek şeklinde okumayacağız. E, hani bunu ilk etapta öğreteceğiz. Daha sonra normal kek, e, kak, kik gibi e, sesleri çevireceğiz. Okuyamadığı zaman sadece şu şekilde ayrı gösterebiliriz. Eğer normal kek diyerek okuyorsa ayırmanıza gerek yok. Üçlü seslerimizi de bu şekilde okuyoruz. Çocuk üçlü heceleri kavradıktan sonra dörtlü seslere geçiyoruz. Yani mesela dört, kalk gibi. Mesela burada kalk kelimesini yapabiliriz. Çünkü K sesini, A sesini, L ve K sesini öğrendik. Önce kalı okuturuz. Kal şeklinde. Kalı okuduktan sonra da K sesini eklemeyi göster gösteririz. Kalk. Bazı çocuklar direkt kavrayabilir ama kavrayamıyorsa şu gösterdiğim şekilde üçlü heceler, üçlü kelimeler oluşturarak sık sık okutarak bu üçlü seslere alışmasını sağlayabiliriz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.